Allah Teala Hazretlerine güvenmeli. Çünkü insanın aklı mahluktur, her şeyi bilemez. Mesela o kadar o çalışkan, araştırma yapan o filozoflar bile kafir olarak gitmişlerdir. Mesela atoma inanmadı, dünya dönmüyor diye Aristo 1000 sene Avrupa dünya dönen diyenleri bile öldürdüler. Şimdi bunu bir çocuk bile biliyor ki dünya dönüyor da. Onun için yani akıl her şeyi anlayamaz. Allah'a teslim olup ona kulluğun gereğinin gücün yettiği kadar samimiyetle yapmaya çalışmalı. Yani. Kulları var zannediyoruz. Şu televizyonlar 1925 senesinde icat edildi. Eğer o zaman desendin ki televizyon şey olmadan yorum dersen gözünü açıp yumana kadar Amerika'yı burada gösterirler sana desendin ya deli derdin ya bir şey derdin sen o adama mesela. İnanmazdın. Çünkü niye? Sonra 5-10 kuruş dünyalık menfaatim var diye. Derslerden uzaklaşmak büyük bir yanlışlık yani. Sen ölürken imanı kurtaramazsan bütün dünyanın hepsi senin olsa ne değeri var bunun? Mümkün olduğu kadar bunlara dikkat edin. Yani elimde imkanım olsa hepinizi tek tek dolaşıp böyle şey yapmak istiyorum fakat buna ulaşamıyorum artık biraz. Biraz da siz gayret etmeniz gerekir yani. Midemize gidiyor. Oradan bir ayrışım kimyahanedir yani. Kalsiyum kemiklere gidiyor, sert maddeler. A maddeleri beyne gidiyor, proteinler. Fosfor göze görme küresi gidip oluşuyor. Ya eğer yemeğe gidecek olan sert maddeler göze gitseydi ne olacaktı? Kör ederdi. Göremezdik. Acizdik yani. Elimizde mi bizim nereye gittiğini biliyor mu? Biz görüyor mu? Gözetleyebiliyor mu bunları? Gücümüz yetiyor mu? Farkında mıyız? Biz de farkındayız bunların. Onun için Allah Teala Hazretlerine tevekkül etmeli. Aç düğmesini devamlı açık tutmalı. Elektrik yoktur, karanlıkta kaldın diye sıkıntıya düşmemeli yani. Allah Teala'nın elektriği her zaman vardır manevi. Sen kalbini göndermişsin. Aynanın tersi çevrilirse ayna gösterir mi bir şey? Aynayı gönder ki içinde göstersin sana hakkı. Sen mahsuba koymuşsun, araya perde koymuşsun. Elbette göremezsin kardeşim.
Gelişmeler olmadan 500 sene evvel Efendimiz'e Cenab-ı Hak bildiriyor. Ana rahminde çocuğun ilk defa bedenindeki tüylerin çıkanı kaşlarıdır yani. O zamanki diri diri kız çocuklarının toprağa gömüldüğü bir dönemde, sapıklık döneminde, Avrupa'da kadının ruhu var mı yok mu diye tartışıldığı bir dönemde. Mesela Hindistan'da yağmur yağmazsa bir kız kurban ederlerdi. Yağmur duasına çıkıyor beyefendiler yani. Buna benzer dünyanın bu sapıklık döneminde Allah Teala kendi nurundan yarattı. En güzel, en büyük, en temiz insanı gönderiyor. Kız çocuklarını öldürmeyin, hepimizin anası diyor kadındır. Annelerin ayağı altında cennet diyor. Şimdi birkaç soytarı çıkmış, kadın hakları bilmem ne diye falan bir sapıklık içinde. Bunun için aldanmamak lazım, dikkat etmeli. İçin Rabbul Alemin Hazretleri her gökte bir teftişçi koymuş. Teşhis orada teftiş ediyor. 7 sıfat varsa kendinde onun ibadetini kabul etmiyor yani. Bunlara dikkat etmek gerek. Yani ibadet yapmalı fakat hakkını vermezsen olmaz yani. Adet yerine gelsin diye olmaz yani. İbadet başka, adet başka yani. Sayacak olan ben yemek cinsayesin biri. Ya ve bilimidin yoksa ülkelerinize mi aklına gelsin?
Biliyordum da efendim, belki başka söylemedim. Bunu bilmiyorum efendim.
Sen dur. Önce günümüzdeki nefs emmarenin 7 sıfatı yani bunlar. Güzel Hazretleri'nin kimya hastanesi var. Mesela Bush'a bakın. Saddam'ı devirdik diyor. Tabii seviniyor. Ayrıca işte Irak'a hürriyet getireceğiz falan diyor. Halbuki bunun arkasında petrol menfaati var yani. Sen kaç gün yaşayacaksın, kaç sene yaşayacaksın? Yarın bunun sualini vereceksin. 20 milyon nüfusu rezil ettin. Orada öldürme kaldırma. Afganistan'a öyle yaptın. Yani insan nefsi ahmaktır. Yani şimdi Bush'un nefsi ahmaksa bizimki ahmak değil mi? İçin bu ahmak nefse aldanmamak lazım. Bakıyorsun Allah Teala Hazretleri ona bir nimet ikram ediyor. Nimet için Allah Teala'nın yolunu ihmal ediyor insan. Ne kadar yanlış bir şey bu. Ne kadar üzülecek bir şey yani. Çünkü Allah Teala sana o nimeti verdiyse senin daha fazla sarf etmen lazım gelmez mi? Gayret. Sonra çok pişman olacak. Çok pişman olacak. Ama pişmanlık eğer imanla gittiyse gene affe uğrar, şefaat olunur. Fakat Allah korusun hepimizin imanını muhafaza eylesin Rabbim Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'ın hürmetine. Çok büyük azim bir iş bu iş yani. O kadar mühim bir mesele ki Ömer Faruk Efendimiz gibi Hazretlerini bile ayet-i kerime okunurken azap ayet-i kerimesi mübarek bayılmış, kaç gün hasta diye ziyaretine gittiler yani. Çünkü orada o melekleri, azap meleklerini Allah Teala öyle halk etmiş ki onları duyarsız halk etmiş. Yani merhamet ederler etmesinler diye kulakları sağırdır onların yani. Acıma hissi hiç yoktur onlarda. Çünkü Allah Teala insanları bak 150 milyon kilometre uzaktan güneş bir yandan dünyayı çekimiyle hayatta tutuyor. Bir yandan ısı gönderip meyveleri yetiştiriyor. Şimdi şunu yemesek ne olacak biz? Aylarca, günlerce yaşamımız olmaz değil mi? Şu bir nimetin hakkını verecek bizde aklımız, fikrimiz, yanlışlarımız yani bir hesabını yaptığımız zaman dünyanın üzerinde geziyoruz. Serbest serbest zannediyor ki bu böyle belli. Yer çekimi var dünyanın. Çok çekse yere yapışırız, kalkamaz. Hiç çekmese, serbest bıraksa havalanır gideriz. Bizi bulamaz kimse burada. Yer çekim kanunuyla bunu ayarlamış Allah Teala Hazretleri. Yine her insanın işte çokları üniversiteye gidecek, gitmiş gelmiş olanlar da var, biliyorlar bunu. Bir insanın bir santimetre karesine 1 kilo ağırlık düşüyor. 15 ton hava basıncı var hepimizin tepesinde şimdi. Ama bu öyle ayarlanmış ki bizi yere yapıştırıp çamur gibi sıvamıyor yani. Bizden 1000 litre hava çıkıyor. Yer çekiminin ters orantılı şeyi var. Öyle bir denge kurulmuş ki bu. Beleş beleş olur zannediyor ama. Onun için Peygamberimiz demiş ki insanlar uykudadır, öldüğü zaman uyanır yani. Biraz daha samimi, biraz daha ciddi olarak Allah Teala'ya yönelmeli, onu memnun etmeli yani. Yoksa Felaket olur yani. Neticede çok fena şeyler olur yani. Böyle kalabalığıyla bir arada kalacak mı zannediyorsun? Yarın bir çukurun içine atacaklar. Başka çaresi mi var bunun? Baş başa kalacaksın Allah Teala Hazretleriyle. Öyle Allah Teala Hazretlerinin azap çeşitleri var ki akıl almaz yani. Radyasyonun ışığın yani 7 milyar kadar çeşidi var. Bazıları o kadar hızlı ki metre kalınlığındaki gama ışınları mesela kurşunu geçiyor yani. Vücudumuzdan gelip geçenler hesapsız yani. İşte o kabre gireceği zaman öyle bir alem olacak ki insanın Allah korusun yani. Tabii bunlar imanla yaşayan, namazı güzel kılanlar için böyle bir şey olmaz yani. Namaz müminin miracıdır. Namaza ehemmiyet vermeli yani. Namazdan büyük ibadet yoktur yani. Sen çabuk çabuk yatıp kalkma, bu namazı tehlikeye sokar. Samimi olarak yani. Tam bir samimiyetle, dünyayı unutarak, hatta mümkünse kendini de unutarak, Hazreti Ali Efendimiz'i taklit ederek, nasıl Hazreti Ali Efendimiz namaza durduğu zaman diyor ki, ayağına hepiniz, birçoklarınız biliyorsunuz, bir şey ok batıyor gemiğine işliyor. Bunu diyorlar bir cerrah arayalım, çıkaralım falan. Diyor ben namaza duruyorum, siz çıkarın diyor. Namaza duruyor. Bunu çıkarıyorlar. Selam verdikten sonra diyor çıkardınız mı diyor. Ya hiç duymadın mı sen, bu nasıl iş diyorlar yani. Diyor ki siz kafesin içindeki kuşu bıraksanız, sonra da kafesi kesseniz, doğrasanız kuşa bir zarar gelir mi diyor. Yok diyorlar. İşte bizim namazımız böyle diyor yani. Ama dikkat etmek gerek. Belki ola ki zerre kadar imanla gidecek de ebedi cehennemde kalmaz. Zerre kadar iman olsa bir adamın, yerle gök kadar da günahı olsa, adam yine Allah-u Teala'nın en sonunda affına uğrayıp cennete girecek yani. Kaçmayın, kaçmayın, dikkat edin. Bu kazancı nerede bulacaksın? Dünyanın hepsi senin olsa, yarın ölürken seninle beraber gitmezsen buraya gelirken cıplak geldin. Seni cırbatmadan vallahi de bırakmazlar. Onun için dikkat edin yani, derslerden kaçmayın.
Daha fazla ağırlık verip sert davransam sizi kırmış olurum. Fakat biraz da gevşek davransam işe ehemmiyet vermemiş olurum. Büyük bir mesuliyeti var bu işin. Allah Teala Hazretleri diyor, istismar edenleri yarın domuz gibi diriltecek Peygamber Efendimiz. Her gün ölseniz de kalksanız da 100 defa salavat-ı şerifeyi ihmal etmeyin. 5 dakika, 10 dakikalık bir şey bu. 2 tane senet yazılıyor. Biri cehennemden kurtulma senedi, biri dünyadan, nifaktan, münafıklıktan kalbin kurtulma senedi. Ahmaklık etmeyelim. Dünyada her gün 1 milyonun üstünde insan ölüyor. Bu bize de gelecek yani. Hiç kurtuluş da yok bundan. Defalarca arz ediyorum, bu Antep'e düşen sayı 50 civarında. Bunu ihmal etmeyin. İşim oldu da şu oldu bu oldu dedirmeyin. Nefse meydan vermeyin yani. Nefis insanın apaçık en büyük düşmanıdır yani. Estağfurullahal azim ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyul kayyum kullu zembin ve etûbü ileyh. Subhanallah ve bihamdihi, subhanallahil azim ve bihamdihi estağfurullah. Aleykümselam Hasan Ali. Hoş geldin Hasan'a. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Gelin Faruk Bey'in yanına. Ha, merhaba. Ahmet, bu arkadaşın adı ne oğlum? Arkadaşın adı ne? He? Eyüp. Eyüp. Evet. Eyüp okula gittin mi oğlum sen? Nereye kadar gittin? Liseyi bitirdin. Üniversite sınavlarına mı hazırlandın? İyi. Allah hayırlı eylesin inşallah. İyi. Tanışabilir miyiz? Hem efendim. Evet. Ha. İyi, peki, güzel yani. İnsan daim oğlum gelişme içinde, değişme içinde olmalı. Murat'cığım, aleykümselam. Hoş geldin Ahmet. 5 gün evvel sorsan da bana atom artı parçanın 100'den olduğunu söylerdim ben. Ama şu anda bak 300'den olduğunu farkına var. İnsan devamlı değişmeli, gelişmeli yani. Aha o 300 senenin de en altında bir şey bulundu şimdi. Ark diye bu aşağı yukarı o kadar şey ki belki 1000 trilyonda bir gram gelecek kadar. Sen çok zayıftır yani cahildir. Zalumen cahula diyor ya Kur'an hakim.
Bir hareket saniyede 20 defa devamlı hareket ederse biz onu sabit zannediyoruz yani. Bir de düşün, bu son gelişmede saniyede 10 milyar defa yanıp sönüyor yani. Neden idrak edecek ahir? Ancak buna bir elektron mikroskobu gibi gözün olacak yani. Allah adamlarında göz var yani. Bir normal his gözü, bir de akıl gözü, bir de hikmet gözü var yani. Normal kiloyla tartım mesela kaç defa his gözü köylünün acı terazisi olurdu yani. Ona benzer yani. Onda şu 20 gram 30 gram pek fark edemezsin yani. Öbüründe biraz nizama girdi mi kiloyla gramla dengelenir. Fakat onda da cevahir altın da atamazsın yani. İnsan aklını daim geliştirerek olgunluk seviyesine ulaştırmalı yani. Kalmalı değil yani. Şimdi biliyorsunuz üç çeşit insan var yani. Sadece dili olanlar, dili olmayıp da kalbi olanlar, hem kalbi hem dili olanlar yani. Sadece dili olan Allah korusun münafıklık sayılır yani. Bunun imanı kabirde kurtaramaz yani. Kabire kadar gidemez yani. Çünkü bu adam dünyayı dinden öne almış yani. Dünyayı dinden öne alan adam münafık sayılır yani. Adet yerine geçsin diye işte. Olmaz yani. Bundan kurtulmalı, kalbe geçmeli iman. Kalbe tesir etmeli. Allah Teala'dan haya etmeli, korkmalı.